Merhaba arkadaşlar, Spawn Monstre Gaming TR'den herkese merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle Ace of Spades'e devam ediyoruz. Yanımda birisi daha var.
Ben Kaan.
BNK. Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Başlıyoruz. Devam. Üçüncü bölüm. Aslında ikinci bölüm bir tanıtım bölümü var. Onu yüklemeyeceğiz. Karar verdik.
Aynen, ikinci bölüm.
Kim lan?
Oha, adam geldi sandım ha.
Aynen. Bekle, adam var mı?
Bizim yaptığımızda siyah şey ama onların nasıl kırmızı ya da diamond falan oluyor?
Yapılıyor, ayar var o.
Ha.
Ayarlanıyor.
Ha.
Ben bir şarjör değiştireyim.
Ha. Charger.
Tamam.
La, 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 la. Adam gördüm sanırım. Ha, bizim adammış.
Bizim. Kendine yer yapıyor.
Aynen.
Hemen ne soktum sana.
Demir mi?
La bu ne ya? Salak adam.
<laughs> Demirden yapmış.
La adam vuruyor. Lan ne sen de ben öldürüyorsun. Adam bizi öldürebiliyor. Kendi adamımızı öldürebiliyormuşuz.
Oha. Ben onu kaç kere vurdum, ölmedi. Allah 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 Allah. Öleceğim.
Ne oldu be, kim vuruyor?
Ah.
Yukarıdan mı vuruyorlar?
Aynen.
Bekle.
Seni gördüm.
Gel.
71 canım var. Ay.
Nerede la? Yukarıda adam yok ki. Gel yukarı çıkalım.
Aynen aynen. Ah, yolu kırmamış o yüzden. GG.
Oo, bize adam ateş ediyor da. Hop bekle. Aa!
Oh. Ah.
Aldım, aldım. Kafadan aldım.
Helal, ben öldüm o ara.
Oy. 2. Hop. Hop.
Ya ben yakından iyi oynuyorum ya. Uzaktan ben asla vuramam.
La oğlum bu ne?
Yürü yürü.
Ben gidilmiyor buraya.
Oğlum. Öyle koyamazsın ki.
Minecraft'taki bir shift'e basabilsek.
Aynen.
He, adam yapabiliyor. Adamın altını kazacağım, bekle. Bekle, çekil.
Kas.
La ben hani kim vurdu? He, adam aldı, adam aldı, adam aldı.
Ah.
Geliyorum. La bu ne? Suyun içine girdim.
Ortadan mı gitsek ya?
Yürü yürü yürü, yürü. Adam alırım ben. Oradaki adamı alabiliyorum.
Tamam, bir ortadan gideceğim.
Tamam git, ben sağdan geliyorum.
Tamam.
Bu arada sesim iyi geliyor mu?
İyi iyi.
Oo, adam herkese tek atıyor la orada.
Ya hacktir ya.
Bence de, bekle ben onu sağdan şöyle bir sürpriz yapayım. Uç gel uç.
Headshot.
Hangi oç nereden vuruyor? <clears throat> Ende. Oo, kafadan indirdim.
Heh.
Abi herkese headshot çakıyorum. Bak sol üstte görebilirsin.
Gördüm gördüm.
BNK. Dur, canımı yenileyim.
Adam.
La bu ne? He. Barınağı kırmışlar. Şuraları yap. Oha be. Canımı yenileyim be abim.
Headshot.
Hangi oç vurdu la beni?
Allah'ın iki canım kaldı, ben uçayım. Evet.
Oo, yine adam aldım. <laughs> Aynı adamı yine.
Helal sana.
Sol üstte gözükür bak.
Allah.
51 abi, gidip hemen canımı doldurmam lazım.
Bugün ben vuramıyorum. <laughs> Adam vuramıyorum.
Hemen şurayı şöyle. Hop. Hop. Tamam.
Hı hı.
Şunu şöyle. La bu ne? Heh.
Allah.
La hangi oç kırıyor la bunu?
Vallahi ben acayip bir yerde gidiyorum. Çok acayip bir yerden de. Vallahi adamların bahçesine gireceğiz herhalde biz.
Galiba. Oo, çocuğu. Oo, aldı beni.
Adamların bahçesine girdim ben.
İyi. Pislik. Oğlum oçlar vuruyor ya.
Headshot. Adamlara yemin ediyorum trick shot atıyorum.
Oo, headshot. Sol üstte bak bak. BNK headshot diyor. Adamlar geçmiş yukarıya. Şu ağzımıza vay be.
Vallahi ben büyük bir hırsla 8 adama girdim.
Vallahi ben kaçıncı takımda? Vay, bayağı 6 adam öldürmüş.
Sen iyiydin, ben kötüydüm, şu anda ben iyileştim bir anda. Adamların bahçeye girdim ya. Şılak şılak ve headshot headshot headshot.
Yukarıdan mı gidiyorsun sen?
Ben yok, ortadan ortadan. Yanlardan böyle bir yerlerden. Bir yer yapmış adam.
Hih, ha.
Burada yol yapmak çok zor.
Aynen.
Hani Minecraft gibi kolay değil. Lan! Yine canım gitti.
Ben yine o acayip yerden gidiyorum.
Oraya nere? Neredesin?
Bak birazdan öleyim, sana göstereceğim o yolu.
Öldün mü?
Dur dur devam edeyim. Ya.
Öldün mü?
Evet.
Bekle ben geliyorum hemen. Ve canımı doldurtayım ben de, bekle. Bekle beni orada eğilerek. Gel sen de sığınağa.
Tamam.
Tamam.
Hadi koş.
Bekle şuradan şunu bir tamir edeyim ben, bekle.
Dur ben de yenileyim.
Tamam. Şunu şuradan. Tamam. Oh.
Ha.
Hadi yürü gidiyoruz. Bekle.
Aynen.
Koş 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 koş.
Lala hula hula hula.
Yukarıdan gideceğiz. Yukarıdan.
Aynen aynen.
Şuradan ama.
Vur cakar vur vur.
Lol. Lol.
Kulaklarına kulaklarına vur.
Şimdi adamların base spawn'ına gittik mi hepsinin işi biter.
Aynen.
Çünkü biliyorsun ben eşyalarda çok iyiyim.
<laughs> Ben adamın kafayı görürsem vururum. Uzak.
Aa bak bak bak. Şuradan geçek, şuradan geçek bekle.
Oha burayı ne yapmışlar be?
Sıçmışlar ağzına.
Allah. Benim vurmam için yakınlarına gitmem lazım.
Beni vurdular, beni vurdular.
Beni vuruyorlar.
Vurdular mı seni?
Ha.
Öldün mü? He?
Ah, iki canla ben valla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ah. Ben adamların base'ine uçacağım şimdi.
Alıyorlar lan bizi evre. Sen neredesin?
Ortadan ben bastırdım gidiyorum şu anda.
Abi dur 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 bekle, ben geliyorum bekle.
Çabuk gel. Ay bakta kaldım.
Adam adam adam.
Aa, niye geçemedim ya?
Neredesin?
Aa. Ortadan gel bak. Dümdüz gel. Uç. Ben şu an uçuyorum. Ölün.
Neredesin? La oğlum o şerif. Lan ne oluyor lan? Kendi adamı beni öldürmüşsün.
İkili headshot.
Neredesin?
Adamların bahçesindeyim şu anda.
Ha.
Tamam, şu anda spamdayım.
Yok ben adamların base'ine gidiyorum. Ortadan hani bir yol var ya.
Tamam, oradan geliyorum. Nerede ya, anlamadım. Ha buldum. Dead kill. Dead kill. Haha, bunu da öldürdüm. Bizim takım %100 alır ya.
Alır abi alır. Oo, adam beni çıktı hemen öldürdü. Orospu çocuğu. Ha adamı sudayken öldürdüm.
<laughs>
Headshot hem de. Headshotçılar yukarıda, ben sana diyeyim de. Bu sefer sağdan sen spawnda mısın bizim?
Yok, şu an adamların bahçesindeyim.
Ben şu yukarı çıkıyorum. Sağ taraftan. Bir amına koyayım.
Bombayla öldürdüm herhalde. Uçarak geliyorum.
Bloklar sonsuz değilmiş.
Aynen. Yukarı geliyorum senin yanına.
Ben de şu anda şeydeyim.
Tamam, orada bekle.
Ha geliyorum değil mi?
Evet.
Bizim buraya gelen şeyleri öldürmemiz lazım. Şu karşı tarafa geçmeyi düşünüyorum ama. Bekle çekilme.
Şunu bir alalım. Şurayı bir açalım güzel değil mi?
Aynen aynen.
He bak şuradan yol geçiyor gel. Eğilmene gerek yok. Hızlı koşabilirsin. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu şuraya şuradan geçiyor. Heh tamam. Buraya geldik.
İyi.
Şimdi bekle. Kim var kim yok alacağız. Bekle birden şunları bir alayım şey yapayım ben. Aa yol geçiyor buradan gel.
Nerede?
Gel. Gel.
Geliyoruz geliyoruz. Ay ayağım kaydı. Siz şu anda iç içesiniz ha.
Yukarı çık. He?
İç içe sen. İç.
Aynen.
Bunun burası neresi bu?
Yürü oğlum. Ana ana düştüm. Gel Mert.
Heh sen bu musun?
Şöyle yukarı doğru gidelim.
Aynen aynen.
Şöyle yandan yandan bak. Adam var.
Ha, öylesine ateş ettim.
Abi adamlar görür ama bak.
Right değil. Bir tane gördüm. Ha bizim adammış.
Biz onu. Aha tamam. Yerimiz hazır kanka. Sıçacağız ağızlarına.
Tamamdır. He he iki adam vurdum bile. Ben kaç tane vurdum? 15 tane.
Nerede lan adamlar? He yandan vuruyorum. Dur vurma vurma. Adamlar geldi. Sakın vurma vurma. Geri çekil geri çekil.
Tamam.
Bak sen de şuradan vursana. Bak şurayı kapatayım ben sana bekle. Heh.
Ha tamam tamam güzel.
Oradan sen de geç. Bir şunu kırayım bir. Ana orada ne ileri? Dur şimdi vurma oğlum.
Bir tane daha yok ettim. 17 tane vurdum.
İyi. Dur lan vurma vurma. Adamlar gördü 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 gördü. Gördü sakın sakın sakın. Sakın bekle. Rahat rahat. Bekle. Doluyor benim mermi.
Silahını çeker misin? Ha ha.
<laughs>
Ah.
Öldün mü?
Aynen. Dur ben geliyorum. Zaten kurşun bitecek ya.
Gel hemen, gel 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 gel.
Süper trick shotlar attık heriflere.
Aynen. O ben bir sürü adam öldürdüm ama.
Ay su. Hacı video 10 dakika oldu sanırım.
Olsun.
Oraya bir daha çıkıp videoyu kapatacağım. Kapatalım artık.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir Ace of Spades videosunda sonuna geldik. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike yapıp niyeden beğenmediniz yazın ki biz bunlardan ders alıp daha iyi olalım.
Evet.
Evet, Mert de bir söz söylesin.
Evet. Dipnot atıyorum. Sakın küfür yazmayın. Beni burada kafama bozmayın.
<laughs> Ben de öldüm. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.